Üstü. Herkes dürüst değil mi? Güzel. iki ve üstü. Harika. Ee, bir civarında. Ben günlük rutin odama girdiğim zaman hasta ne olursa olsun bir açıyorum. Yani işte bu sıfır sekiz olur, bir buçuk olur, bir iki olur. Çok güzel. sıfır beş. Ben rutin odama girdiğimde sıfır beşten hangi hasta olursa olsun, açık kalp olsun, tek akciğer ventilasyonu olsun, beyin tümörü olsun, sıfır beşin üzerine hiç çıkmıyorum. Güzel. O zaman e, bu kursun sonunda buradaki herkesten sıfır beş bekliyoruz. Bu bizim beklentimiz. E, yani bizim gelmemiz, emeğimizin karşılığını vermenizin tek yolu sıfır beşe düşmeniz. Onu da öncelikle belirteyim. Aslında tanımlardan başladığımızda ben size e, kısaca tanımlardan bahsedeceğim. Azot kullanıyor muyuz? Azotu attık zaten. Eskiden çoğunu da anlatıyorduk, artık onu da anlatmıyoruz. İşimiz kolaylaştı. Bakın, düşük akım anestezinin tanımından bahsetmiyorum. İlk kez bin dokuz yüz elli iki yılında o zamanki cihazları kullanın. Düşünün. Bir litre yapmışlar. Denemişler ve demişler ki oluyor. Sonra demişler ki ya bu bir litre bize yetmiyor. bin dokuz yüz yetmiş dörtte demişler ki sıfır beş yapabilir miyiz? Yapmışlar, o da olmuş. Şimdi elimizdeki cihazları düşünün. Acayip mükemmel böyle cihazlar var ama biz niyeyse hala tedirginliğimiz var, endişelerimiz var, korkularımız var. Ve sonuçta diyoruz ki yok ya illa iki olsun. Ee, Bosna Hersek'teki bir kursta biz sıfır ikiyi gösterdik. Herkesin ağzı açık kaldı. Ve orada asistan arkadaşlarımız vardı. Dediler ki biz asla bunu uygulayamayız. Dedim ki niye uygulayamazsınız? Bakın size gösterdik. Çünkü uzmanlarımız diyor ki dördün altına düşmeyeceksin. Bu Türkiye'de de var. Asistansınız, gireceksiniz, açacaksınız. Sonra biri gelecek, vay bu nedir diyecek. Hemen onu bir iki üç litre yapacak ama yavaş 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 inşallah beş yılın sonunda bu hedefe ulaşacağız. Şimdi böyle bir tanım var. Aslında biraz önce sorduğum sorudan almış olduğum cevap şu. Buradaki herkes düşük akım anestezi yapıyor. Öyle değil mi? Bu tanıma bakarsanız, değil mi? Tanım ne diyor? Siz hastanın ekspiriumdan almış olduğunuz e, ajan, e, gazın yüzde ellisinden daha fazlasını geri veriyorsanız aslında bu, bu grubun hepsi şu anda düşük akım anestezi uyguluyor. Tanım öyle diyor. Bu ne var? Yusuf Hocam çok çok güzel anlattı. Burada havuza, benimki huni, o havuzdu, benimki huni oldu. Geliyor, karbondioksit alıyoruz. Hastalar ekspiriumdan gelen geliyor, taze gaz geliyor, burada birleşiyor. Tekrar hastaya geri veriyoruz. Aslında Cihaz bu şekilde çalışıyor. Manuelde veya otomatikte. Eğer siz dakikada altı litre solutuyorsanız, iki litre hatta üç litre bile yapıyorsanız, odadan çıkınca evet ben bugün düşük akım anestezi yaptım diyerek göğsünüzü gere gere gezebilirsiniz. Çünkü bu tanım böyle diyor. Ama taze gaz akımımız ne olması lazım? Bence bunu sorgulamak lazım. Daha sonra bu tanım yetmemiş. Demişler ki biz bu düşük akım anestezi tanımından kurtulalım. Dakikadaki litreye göre de farklı bir sınıflandırma yapalım. İşte metabolik akım, minimal, düşük, orta. Ama artık yüksek ve açık devre gördüğünüz gibi kırmızı. Asla ve asla o alanlara girmemiz gerekiyor. Sonra demişler ki ya yüksek, orta, minimum, işte şu akım, bu akım, bu iyice bizim kafalarımızı karıştırıyor artık. Ya yeter, yeter biz bunlardan kurtulalım demişler. Sonra demişler ki anestezi akımını düşürün. Bu ne demek? Elinizdeki cihazda bildiğiniz ve tanıdığınız cihazı hastaya bağlı ne kadar düşebiliyorsanız o kadar düşürün diyorlar artık. Yani illa ben bugün düşük akım anestezi yaptım diye değil ama ben bugün işte yüz elli kilo hasta geldi, sıfır üçten gittim. Veya altmış kilo hasta geldi ama cihazımda kaçak vardı ancak sıfır yediden gidebildim. Artık diyor akımı düşürün, böyle minimal, yüksek, orta, düşük, bunlarla çok da kafanızı karıştırmayın. Ne kadar düşebiliyorsanız o kadar düşün diyor. Ve tanım olarak da artık e, Amerika'daki hasta güvenliği ve düşük akım anestezi ile ilgili bir e, konsorsiyum var. Diyor ki şeyde atık gaz miktarı derecesini azaltmak için bir litre fazla da olabilir diyor. Biraz önce bahsettiğim şeylerden dolayı. Ama devrede yeterli oksijen ve anestezi konsantrasyonu korumak için de çok az olabilir diyor. Ya bir litreyi biz bu kadar değerlendirirken tamamen hasta bazlı, cihaz bazlı, sistem bazlı bunları çok çok iyi analiz ettikten sonra sonuçta diyor ki en düşük seviye indirilmesi olarak artık yeter, biz bunu böyle tanımlayalım diyor. Belki bu ileride böyle bir tanım gelecek. Yusuf Hocam da gösterdi. Amerika'da yasaktı ama artık F D A'den dolayı en sonunda iki, bir sene önce Kasım aylarında, bir buçuk sene iki bin yirmi üç'ün Kasım aylarında dedi ki Amerika, ya tamam, A S A dedi ki ya tamam böyle bir yasak var ama bütün yayınlar, bütün her şey incelendiğimiz zaman düşük akım anestezinin asla ve asla herhangi bir şekilde akımı sınırlandırmayalım, limit koymayalım, ne kadar düşüyorsanız düşün dediler. Sonra dediler ki iki bin yirmi üçün de A S A dedi ki kurs yapın, bir de ücretsiz olsun dediler. Ama biz iki bin on sekizde başlamıştık. Açık ve net söyleyeyim bunu. Ee, ücretsiz mi olması gerekiyor?
Bence çok az para almak gerekiyor. Onu da söyleyeyim burada. Niçin? Biz size ücretsiz bugün, sıkıntı yok. Para almayacağız. Çünkü inanın ki kayıt yaptırıyorlar. altmış kişilik kontenjan veriyoruz. Kayıt yaptırıyorlar. Bir gün iki gün önceden bizim e, sekreter arıyor. Hepsi geleceğim diyor. on kişi gelmiyor. Ama beş yüz lira verseler büyük ihtimalle gelirler. O yüzden bence de kurslara azıcık bir para almak gerektiğine inanıyorum ama ben, biz alamadık ama ileride inşallah alınır. Onu da söyleyeyim. Tabii dernekler ne diyor? Dernekler de artık diyor ki Avrupa Derneği e, de diyor, W F S A da diyor, artık diyor ki ya diyor çevre kirliliği ön planda. Bu kurslara başlarken ilk hedefimiz bizim ekonomiydi. Kesinlikle parayı düşünüyorduk ama daha sonra gelen veriler diyor ki ya tamam ekonomi de önemli ama dünya bizim için daha önemli diyor. O yüzden biz taze gaz akımını düşürürken, düşük akım anestezi yaparken ekonomiyi ön planda çevreyi düşünelim. Çünkü gerçekten hastanelerin özellikle gelişmiş ülkelerde çok ciddi bir doğaya zararı var. Bunun için de azaltın diyor. Hatta azot protoksit kullanmayın. Desfluranla ilgili çok ciddi çelişkiler var. Ben desfluran kullanıyorum, onu söyleyeyim. Hoşuma giden de bir gaz ama desfluranın daha fazla kirlilik yaptığına dair bir söylenti var. Ama iki bin yirmi dört yılında yine e, çevre mühendisi bir kişinin e, Haziran ayında yapmış olduğu bir yayın var. Tamamen mühendislik yayını ve bu bizim e, A S A'da yayınlandı. E, Amerika pardon Anestezi dergisinde yayınlandı. Bizim hesapladıklarınız diyor bence çok doğru değil, aslında doğru hesaplayın diyerek de inhalasyon ajanlarına bir atıfta bulunuyor. Ve ne olur diyor, kapalı devre kullanabilir, kapalı devre kullanın diyor. Belki biz bugün size eğer cihazdan müsaade edilirse kapalı devreyi göstereceğiz. Sonuçta bizim hedefimiz burası. Yani bu kursun sonunda eğer biz sizleri buraya ikna edebilirsek biz kendimizde başarılı olduğumuzu hissedeceğiz. Şurada bir sürü beş tane madde var. Düşük akım anestezi planlarken bilinmesi gereken diye yazmışım. Peki bu bilmemiz gerekenleri sadece düşük akım anestezi yaparken mi bilelim? Bence genel anestezi veriyorsak aslında bizim bunların hepsini bilmemiz lazım. Öyle değil mi? Yani sadece düşük akım anestezi için bir oksijen tüketim bilmememiz lazım. Azot protoksit kullanımı bilmememiz lazım. M A C değeri nasıl ayarladığını bilmemiz lazım. Genel anestezi veriyorsak, inhalasyon ajanı kullanıyorsak bizim kesinlikle bunları bilmemiz lazım. Azot protoksiti artık diyoruz ki sana teşekkür ediyoruz. Artık senden bahsetmeyecek diyerek o azot protoksit gönderdik. Şimdi Brody formülü var. Oksijen tüketim formülü. Ee, Brody bir e, bilim adamı oturmuş, büyükbaş hayvanlarda çalışmış, kilosunu hesaplamış. Sonuçta da en üstteki formülü bulmuş. O en üstteki formülü sadeleştirirsek kişinin e, gerçek kilosunu üç, üç buçukla çarparsak, çocuklarda da altı ile yedi ile çarparsak dakikada oksijen tüketimini buluruz. Anestezi cihazında da size bir nevi biz oksijen tüketimini Yusuf Hocam birazcık bahsetti. Ne kadar tükettiğimiz konusunda da anlatacağız. Yani yetmiş kilo ise bir insanın oksijen tüketimi yaklaşık iki yüz iki yüz on mililitre dakikada. Hele hele bir de anestezi altındaysa yüzde on beş yirmi bu daha da fazla azalacaktır.
Ama biz de yine de diyoruz ki ya anestezi altında olsak da, anestezi altında oksijen tüketimi azalsa da Brody formülünü biz hesaplayalım. Oksijen tüketimimizin miktarının bu olduğunu söyleyelim. Bakın hasta yüz yirmi kiloysa bile ben sıfır üçte çok çok rahatlıkla gidebileceğimi net bir şekilde burada sizlere gösterebilirim. Bu formül ilk gelen asistanlarımız okundu değil mi? Hep e, farmoloji, farmako, e, farmolo, e, ilaçlar oku, okuyun, okuyun diyoruz öncelikle. Bu hep karşımıza çıkıyor. Bir formül var. Bu, e, Low formülü, anestezik gazdan alımı. E, alımı. Bakın burada çok önemli bir şey var. Zaman. Diğerlerin hepsi sabit. Ama zamanın kareköküyle ters orantılı. Anestezik ajanı almaya başladıktan sonra zaman geçtikçe vücudun uptake'i azalıyor. Niçin azalıyor? Cihazdan devreye, devreden akciğere, akciğerden kana, kandan hedef doku beyne gitti. Sonra bunların basınç farklarından sonra eşitlendi. Beyin doldu, kan doldu, akciğer doldu. Ondan sonra ne oluyor? Alım eşitlendiği için basınçları azalıyor. Ama biz biraz önce bir soru gelmişti Yusuf Hoca'ya, ona da paralel olarak söyleyeyim. Eğer biz hala bir makta tutmak istiyorsak ve taze gaz akımını yüksek tutuyorsak, oradaki bizim vermiş olduğumuz ajanlar hastaya gitmiyor. Aradan bypass'la dışarı gidiyor. İşte şu değil, e, bazen hep diyorlar ya hocam bir şey mi düşünüyorsun falan diye, ama o bir şeyi biz aslında niye düşünüyoruz? Çünkü hasta kullanmadığı için düşünüyoruz. Ama bir açık kalp cerrahisinde bir kapakta belki yüz elli bin liralık bir malzeme kullanıyorlar. Hep onu örnek gösteriyorlar. E, o kadar malzeme kullan ama ben onu hastaya kullanıyorum. Ama ben bu gazı hastaya vermiyorum bile. Bu gaz nereye gidiyor? Olduğu gibi atmosfere gidiyor. Bu grafiğin şeyi bu. Bakın ilk başta çok yüksek. on beşinci otuz dakikadan sonra iyice azalıyor. Hala ben iki litreden, üç litreden, dört litreden gidersem bu bizim vermiş olduğumuz ana ajan olduğu gibi atmosfere gidiyor. Hasta hiçbir şekilde gitmiyor. Zamanın kareköküyle ters orantı, ne olur bunu unutmayın. Bu slide hep söylüyorum, bütün kursun en önemli slaytı. En önemli grafiği. Bakın dört litreden hep dört litreden gittiğinizi düşünün. Şöyle. Hastanın alması gerekenler bu kadar. Şu kadar vereceğiz. Bu kadar oksijen kullanacak. Hele bir de yüzde elli yüzde elli gibi bir tabir var. yüzde elli oksijen açıyorum hava içinde. Ya hastanın ihtiyacı olan zaten dört litre, yüzde elli yüzde elli açıyorsunuz. iki bin litre oksijen veriyorsun. Sadece maliyette ana ajanı düşünmeyin. Bir de işin oksijeni var, havası var, masrafı var. Bunlarla birlikte yaptığınız zaman bakın hastaya ilk başta indüksiyon verdiniz. Yusuf Hoca bahsetti. Bir göstereceğiz. Artık birden açıyoruz. Desfluran için sıfır yedi diye öne-, önerilmektedir. dört litreden açıp dört litreden gidersek, dört litreden açıp bir litreden gitsek bile hala şurada özellikle e, anestezik ajanın washing'i yaptıktan sonraki bizim kullandığımız bütün anestezik ajanlar dışarı gidecek. Ve diyoruz ki biz bir litreden açıp washing yaptıktan sonra sıfır otuz beşlere düşmek bile birçok hasta için, belki yüzde doksan doksan beş hasta için yeterli. Ve tüketimi, uptake'i sadece burada sınırlandırıyoruz. O yüzden son derece önemli bu slide. Vermezsek paralar dışarı gidiyor ve bir şekilde de çevreyi kirletmeye devam ediyoruz. Azot protoksit de zamanında kullanıyorduk, artık kullanmıyoruz ama yine bu da zamanla önemli. Mesela siz beşinci saatte hala azot protoksit kullanıp da yüzde elli yüzde elli kullanıyorsanız inanın ki hastanın alacağı belki kırk mililitre ama siz sistemden iki bin iki bin beş yüz mililitre azot protoksit dışarı atıyorduk biz hep zamanında. Azot protoksitin atmosferde kalma süresi yüz on dört yıl. İlk neredeyse çıktığı zamandakiler hala atmosferde geziyor. Yani düşünün, hala atmosferde bir şekilde ozon etkisine devam ediyor. M A C değeri ne olmalı? Yine bahsettik, bir M A C, işte yüzde elli hastanın hareketsizlik seviyesidir falan ama bizim bir şekilde ulaşmamız gereken zaten sıfır nokta dokuz bir nokta bir M A C ama opioid kullanıyorsak ee, burada tabii artık yavaş yavaş anestezik derinliği de monitor edilmeye başlandı. Beyin monitor etmeye başladık. Onlarla birleştiği zaman inanın ki düşük akım anestezi birazcık daha zevkli hale geliyor. Biz sıfır dokuz bir nokta bir M A C'ları alacağız. Ve biz şimdi burada ben size sadece e, hava ve oksijen kullandığım zaman başlangıçta ne yapıyoruz? İdamede ne yapıyoruz? Sonlandırma ne yapıyoruz? Kısaca bazı örnekler vereceğim. Bunların hepsi tamamen bireysel. Siz kendi pratiğinizi kendiniz oluşturacaksınız. Biz size ne kadar anlatırsak anlatalım. Cihaza geldiği zaman cihazınızı tanımanızla birlikte, hastayla birlikte kendinize bir pratik oluşturacaksınız. Hepsinin pratiğiniz farklı olabilir hepinizin. Bir rutin temel olur ama üzerine hep kendiniz bir şeyler ekleyerek ve çıkartarak geliştireceksiniz. Ve bu yayında artıktan sonra da özellikle biz şunu yapmaya başladık. Ee, idame fazında sıfır otuz beş, sıfır otuzlar, sıfır yirmi beşleri çok rahatlıkla uygulayabiliriz. Burada şunu söylemek istiyorum. Körüklü sistem biraz farklı olabilir. Körüklü sistemde sıfır iki, sıfır yirmi beşe düşülemeyebilir. Ama biraz önce bahsettiğim gibi cihazınız ne kadar müsaade ediyorsa o kadar düşmemiz gerekiyor. Birinci seçenek bizim ilk başta sunduğumuz seçenekti. İkinci seçenek de hemen hemen şu anda size pratikte göstereceğimiz bizim uygulama seçeneği. Şimdi ilk başta bir idame fazımızda hedef maka ulaşana kadar ne yapmamız gerekiyor? İşte sevofluranı yüzde iki buçuk üçlerden açıp taze akımı dört litreden açtığımız zaman yaklaşık beş, altı, yedi, sekiz, dokuz dakika sonra e, bir maka ulaşıyoruz. Oksijenin yüzde kırk. Ama Yusuf Hoca zaman sabitini anlatırken çok güzel bir grafisi vardı hatırlarsanız. Orada e, şeyi çok güzel anlattı. Niçin sekiz litre açmamız gerektiğini anlattı. Çünkü eğer biz Taze gaz akımını henüz hastayı entübe ettikten sonra veya L M A yerleştirdikten sonra bir litrede açar ama V A P'ımızın yüzdesini arttırmazsak yirmi dört, otuz, kırk dakika sonra hedef M A K'a ulaşacağız. O yüzden sevofluranımızı yüzde sekizden açıyoruz. Bu şu demek değil, ben hastaya yüzde sekizden veriyorum demek değil. Havuza yüzde sekiz gidiyor. Havuzdan da hastaya gidiyor. İnanın ki onu takip ettiğinizde hastanın makını aldığını yavaş yavaş hissettiğiniz zaman farmakokinetiği çok iyi anlayacağınız için bence işin de zevkli boyutu orada. Ee, tamamen cerrahi sürelerle alakası var. Sonuçta biz hedeflediğimiz maka ulaştık. Taze gaz akımımızı sıfır beşe düştük. Oksijenimizi yüzde elli yüzde yüz arasında tuttuk ve bu şekilde devam ediyoruz. bir litre açtığımızda hemen bir şey söyleyeyim. Eğer bir litreden washing yaptığım zaman yüzde sekizde gidiyordu sevofluran. Hemen onu düşmemenizi öneririm. Hemen düşerseniz bir anda makınızın düştüğünü görürsünüz. Mesela bir litreye ulaştınız, bir maka ulaştınız, yüzde sekizden gidiyor. Birkaç dakika daha bekleyin. Orada bir nokta bire belki ulaştığınızı göreceksiniz. O zaman V A P'ınızı azaltın. Ama birdenbire azaltırsanız, çünkü henüz e, biraz önce bahsetmiş olduğum işte kalp, e, şey kan, e, beyin dolgunluğu tam oluşmamıştır. O yüzden birkaç dakika bekledikten sonra düşebiliriz. Sonuçta bitmeye yakın. Bu sevofluran için on dakikadır, on beş dakikadır. Çok uzun süren vakalar için belki yirmi yirmi beş dakikadır. Sadece ve sadece vaporizatör kapatıyorsunuz. Asla taze gaz akımının oranıyla oynamıyorsunuz. Bu da son derece önemli. Ee, bu hastaların çok daha böyle relax, ajite olmadan uyandığını göreceksiniz. En büyük nedeni ne? Bu şekilde uygularsanız beyne vermiş olduğumuz anestezik ajanının maksimuma çıktığımız konsantrasyon yavaş yavaş geri alınacak. Yavaş yavaş redükte olacak. Bununla ilgili de iki bin on bir yıllarında çok güzel yayınlar var. Ee, ve diyor ki eğer siz beyne vermiş olduğunuz anestezik ajanı birdenbire azaltırsanız ajitasyona ve deliriuma neden olursunuz diyor. Bu hastaların aynı T I V A gibi total intravenöz anestezi uygulamış gibi uyandığını göreceksiniz. Çünkü orada biz total intravenöz anestezi var, verdik, ilaçları kapattık. Ne oluyor? Ajanlar yavaş yavaş redistribüte oluyor. Yavaş yavaş etkisi azalıyor ve hasta daha rahat uyanıyor. İşte bu da onun nedeni. Tek yapacağımız şey kesinlikle vaporizatörü kapatmak. Aynı şeyler desfluran için de geçerli. Tabii oranımız birazcık farklı. bir litreden açtığımız zaman yüzde on altı on sekizden açıyoruz. Bazen bunu on dört de olabilir, hasta yaşlı olabilir. Tamamen bireye göre değerlendirilebilir. Yine sonuçta hedeflediğimiz maka ulaştıktan sonra e, ta, sevofluran, desfluranı yine yüzde on sekiz on altıda tuttuktan sonra birkaç dakika sonra düşmenizi kesinlikle ve kesinlikle öneririm.
Bu uygulamamıza asla taviz etmey-, vermeyeceğiniz bir nokta var. O da inspiratuar oksijen konsantrasyonu. yüzde otuzun altına asla ve asla düşmesine müsaade etmeyeceksiniz. Ben ilk uygularken alarmları ku-, e, kurmayı unuttuğumda, ayarlamayı unuttuğumda bir vakaya geldim, bir baktım P O iki yirmi yediye düşmüştü. Eyvah dedim. Satürasyona baktım doksan yedi, kan gazı aldım. Parsiyel oksijen basıncı yüz kırk sekiz çıkmıştı. Yani orada bile aslında biz bir şekilde hastaya yeteri kadar anestezik ajanı verdiğimizi düşünüyoruz. Ee, desfluran'da kapatma süresi birazcık daha erken olması lazım. Çünkü sevofluran'dan birazcık daha farklı. Ondan dolayı desfluran kullanıyorsak vapı kapatma süremizi birazcık daha cerrahi bir şey daha yakın. Yani sekiz dakika, beş dakika, on dakika içinde kapatmamız gerekiyor. Ee, ekstübe etmeden önce, biraz önce sevofluran'ı unuttum. Ekstübe etmeden birkaç dakika önce kesinlikle taze gaz akımımızı arttırıp e, V A P'ımız zaten kapalıydı. Oksijenimizi yüzde seksen, artık biliyorsun yüzde yüz oksijenle anestezinin preoksijenizasyonu, eğer zor entübasyon düşünmüyorsak ve ekstübe etmeden önce de yüzde yüz oksijeni çok fazla kullanmamak e, öneriliyor. Sonuçta biz taze gaz akımını ayarlarken ayarlamamız gereken vaporizatörümüz ve oksijenimiz var. Bunları gidişata göre ayarlamamız gerekiyor. Ne kadar düşebilirsek o kadar düşeceğiz. Bu cihaza bağlı, bu hastaya bağlı, kullandığınız size bağlı, sizin cesaretinize bağlı, denemenize bağlı. Ne kadar düşebilirsek o kadar düşeceğiz. Sonuçta bu maliyeti çok ciddi bir maliyet. Burada duyduğum kadarıyla yüz on altı oda var. Düşün, her odada yüz on altı tane ameliyat odasının o gün otuz tane kırk tanesi tamamen rejyonel olsun. Geriye yetmiş yetmiş beş tane kalır. Siz şu anda iki litreden gidiyorsanız muhtemelen sevofluranınızı iki günde bir dolduruyorsunuzdur. Tahmin ediyorum. Bilmiyorum teknisyen arkadaşlar mı dolduruyor sizler mi ama ben iki günde bir, e, bir şişe doldurduğunuzu tahmin ediyorum. Ama benim veya Yusuf Hoca'nın orada sevofluran altı yedi günden önce bir şişe dolmaz. Çok net bu. Düşünün, bir tane bu kurstan sonra her odanızda haftada biz bir tane sevofluran kazansak, bir çarpı elli hafta var. elli çarpı yetmiş beş çarpı iki bin beş yüz herhalde bir on, on iki, on beş milyon yapar gibi tahmin ediyorum. Bu sadece bu hastane için. Büyük ölçekli bir hastane için. Bunu Türkiye'ye çarpın. Türkiye'de dört yüz elli bin ile altı yüz bin şişe arasında kullanım var. Yani bu kullanımı biz düşünsenize yüz on beş yüz yirmi bin şişelere çektiğimizi düşünün. Türkiye'nin maliyetini düşünün. Yani bu konuda bizim hepimize görev düştüğünü, e, görevimiz düşüyor. Bu ilaçları yerli üretim de gelse yerli üretim dışarıda alıyor. Bütün şeyler dışarıda alınıyor. Bir paramız var, dolar var. Cebimizdeki para var. Hangimiz cebimizdeki paraya giderken böyle savura savura gideriz? Hiçbirimiz savura savura gitmeyiz. Yani ne olur bu paralar Bu ülkemizde kalsın. Yani bizim ihtiyacımız var. Hepimizin bir sorumluluğu var. Hep söyleniyor. Ya biz mi kurtaracağız? Ya yok, biz kendi e, evimizin önünü süpüreceğiz. Herkes süpürse zaten e, bu paralar Türkiye'de kalır. Tabii ben teşekkür ediyorum hepinize öncelikle. Ee, ama özel teşekkürlerim var. Tabii onlar da söylüyor. Artık buraya teşekkür etmiyorum. Buralara çok çok teşekkür ediyorum. Yani bundan sonra bizim bu yapacağımız pratik uygulamalardan sonra hele sıfır beş ve altına girerseniz size minnettarlığımızı sunuyoruz. Öyle söyleyeyim. Tekrar teşekkür ediyorum ben. Soru varsa